Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni de yeni yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Arkadaşlar, biz de sizler için çalışıyoruz. Sizlerin hoş yorumlarınız bizleri daha çok çalışmaya ve daha da fazla videolar atmaya götürüyor. Bugünkü videomda muhteşem oyuncumuz Sefirin Kızı dizisinin başrol oyuncusu Neslihan Atagül'den yepyeni fotoğrafları topladım arkadaşlar. Güzel oyuncumuz Kadir Doğulu ile bir arada gezmeklerde fotolarını paylaştı. Muhteşem oyuncumuz öz akrabaları ile de bir arada fotolarını paylaştı. Videomuz bu kadar arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz kanalımı izlemeyi ve bildirim butonuna basmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Yeni videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın, takipte kalın. İyi seyirler arkadaşlar.